Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Dark Souls 2'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kalede kalmıştık, Castle'da kalmıştık. Castle'ı bitirecektik. Castle'ı bitirelim, aşağı gidelim de artık ben ana silahımı da alayım. Bu arada Noel'e 3 gün kaldı. Bugün pazartesi, yarın salı, çarşamba gecesi de yılbaşı. Noel'e diyorum daha doğrusu, yılbaşına. Umarım 2026 hepinizin istediği gibi geçer. Umarım 2026 benim istediğim gibi de geçer. Şimdiden yılbaşınız kutlu olsun. Şimdi buraya geldik. Bunu ruhlayabiliyoruz. Bunu bir ruhlayalım. Ama yanlış bilmiyorsam bundan hiçbir canlanmıyor. Şurada bir hayale çıkacak. Hani burada aynen bunlar gelecek. Şunları hemen bu tarafa doğru çekelim. Hemen buraya verelim. Bu da canlansın. Şimdi bu buradaki asansörü hareketlendirecek. Buradaki asansörü hareketlendirmesi de arkadaşlar bizim için iyi. Çünkü en yukarıda bir tane almamız gereken anahtar var. Old Knight Hammer. Burada ne kadar ceset var ya. Soul Great Arrow ve şey geliyor. Old Knight Hammer'a bakalım. Biliyor muyuz acaba? Hani okuduk mu? Ona bakıyorum. Ha bu şeyin. Bunu okumuştuk. Büyük ihtimal aynı şeyler yazıyor. Burada bir tane boss'un tekrardan düşmanlaşmış halini göreceğiz. Bu çok sevdiğimiz şeyler değil bunlar ama oyunda çok boss olduğu için böyle şeyler normal. Şöyle bunu keserken çok arkasına geçmeyin. Arkasına geçince tepik atıyor. Tepikten kurtulmak çok zor. O yüzden arkasına geçip kesmektense yandan vurup ön taraftan atak atmasını tercih edin. Gower'ın koruma yüzüğü. Yarım düzine kralı ve birkaç saygın din adamını öldüren suikastçı Gower'ın yüzüğü. Arkadan alınan hasarı azaltır. Kendi hayatı her zaman tehlikede olan bir suikastçı için en büyük risk açıkta kalan sırtıdır diye de ufak bir açıklama eklemişler. Güzel de bir söz olmuş. Arkadan alınan hasarı azaltan bir yüzük PvP haricinde çok bir şey yaramaz. O yüzden bizim için çok da önemli bir yüzük değil. Buradakiler şeylerle aynı değil bu arada, dikkat edin ha. Mahvederler. İki falan atarlar. Dikkatli olun o yüzden. Diyeceğim de benim zırhta ne zırhmış be.
Pahalı valla. Bunları kesmek çok daha basit oluyor. Uzun kılıçları onların çok daha az. Onlar daha çok zor diğerlerinden. Ama canları bayağı az. Bunlardan biri mimik bu arada. Şunun mimik olması lazım. O bir dakika. Hemen bir stamina yenileyelim. Mimik değilmiş.
Sağdaki mi mimikti o zaman? Firestorm diye bir büyü. Şey büyüsü. Pyromancy büyüsü büyük ihtimal. Bakın dişleri görüyorsunuz. Zaten anlatmaya gerek yok. Mimik olduğu birazcık belli. Ufak aralardan Şu bu giderse eğer moddan kaynaklı. Dur şunu şöyle yapalım. Bu Dark Souls 2'de şey var bir de. Mesela 1'de de vardı galiba. 3'te yok ama. 3'te onu kaldırmışlar. Washing Pool, Petrified Dragon Bone. Bu arada Washing Pool'da şey bir katana. Biliyorsunuz zaten. Ünlü bir katanadır ve genelde Dark Souls serilerinde de sevilen bir katanadır kendisi. Şeyi kaybetmeden, en son anlattığımı kaybetmeden anlatayım. Normalde vurduğunuzda şeye, Mimi'ye ilk atağını atlama yapmıyor DS3'te mesela. Bu DS2 ve DS1'de direkt kapma atağını yapıyor siz şey yapmasanız bile. Sandığı açmasanız bile. Saldırsanız bile ilk yaptığı hareket kapma hata oluyor. O yüzden ona dikkat etmek lazım. Kökünü bilinmeyen bir katana tuhaf ama rafine bir teknikle yapılmış. Son derece uzun bıçak uzak mesafeden vuruşlara olanak tanır. Ancak yapısı onu son derece kırılgan hale getirir. Uzun ince bir kılıç olduğu için daha hızlı kırılıyor ama gel gelelim hasarı da oldukça iyi. Bu arada bu şekilde buraları gezerek oynamanıza gerek yok. Normalde o adama ruhu verdiğiniz anda bir tane bomb bassanız, şeye geri çıksanız bitiyor. Hani bomb basıp bonfire'e geri indiğinizde şeyi tekrardan çağırabiliyorsunuz. Yani hiç buraları oynamanıza gerek yok. Elemanlara hasarım yetmiyor ha. Diyeceğim de iyi vurmuşuz gene ya. Ama dur be. Bu ne agresifliktir be reis. Vay ananın nikahıymış hocam. Neymiş ya bu böyle? Evet, daha hızlı bir şekilde geri geldim. Yukarıdakileri uğraşmadan önce ilk önce bir aşağıdaki kapıyı açalım. Olur da bir daha ölürsek tekrardan gelmeye uğraşmayalım. Aman burası da çok havaya uçmalı bir mekan. Okey. Burada da burayı da hallettik. Son sıralar Dexter izlemeye başladım. Hoşuma gitti bayağı dizi. Hepinize tavsiye ederim. Özet o ya çoğu insan Dexter biliyordur ama bilmeyenler için söyleyeyim. Bir tane psikopatın hayatını izliyoruz aslına bakarsanız. Bir tane psikopat. Katilleri kendi yöntemleriyle öldürüyor. Kendi düzenini sağlıyor falan filan tarzı. Başından geçenleri izlediğimiz bir dizi. Hoşuma gitti bayağı. 3. sezona geldim. Normalde çok böyle hızlı dizi izleyen biri değilimdir ama şu aralar aşırı derece sardığı için oldukça izliyorum.
Aşağı atalım da şunu daha kapışalım.
Hayır kardeşim, gelmiyorum sana. Oğlum hasar yemiyor bu arada reis. İyi vuruyor, hasar yemiyor. Oğlum boss'uyla kapıştık, boss'u kadar vurmuyordu.
Okey, bunun da işi bitti. Zaten açtığımız kapı şurası. Yani like a dream. Ortam fena ya. Bir şeyler denenmiş orada. Bir şeyler denenmiş. Güzel ya. Gerçekten insanların bu oyunu es geçmesini anlıyorum tabi de bana doğru gelmiyor Abuzar abi. Buraya geri geliyoruz. Elimde 21k sol var ama şu an zaten level atlamak için ne kadar ihtiyacım varmış benim? Tam olarak 21k'ya ihtiyacım varmış. Normalde bu asansör bu arada burada sizi bekliyor da ben angut gibi bastım yanlışlıkla. Kendisi burada. Buna sokuyoruz. Şu kızı kurtarabiliyoruz. Buradaki sandıkların hepsi temiz. Merak etmeyin. Burada zaten King Passage Key'ini alacağız. Yani buranın boss'unu kesebileceğimiz. Fire Seed Pyromancy'nizi güçlendirmek için kullanabildiğiniz şey, item. Burada Strong Magic Shield var. O kadar. Ben hiç şey okudum mu hatırlamıyorum ya size. Küçük sönmekte olan bir alev. Pyromancy ateşini güçlendirmek için kullanılır. Pyromancy alevi Pyromancer'ların eldiveninin katalizörü görevi görür ve her büyünün gücünü seviyesine göre ölçeklendirir. Ateş yaygın bir ibadet nesnesidir. Asla kavranamaz ve gizemi insan hayal gücünü harekete geçirir. Imagination. Böyle. Evet, şimdi buradan aşağı ineceğiz gene. Anahtarı aldık. O yüzden burada da bir yağmurun altında vs atıyoruz. O yüzden yıldırım işimizi görecek. Bunlar canlanıyor bu arada ve bunlar bayağı güçlü rakipler. O yüzden biraz dikkatli oynamak lazım.
Oh.
Oh, oh. O hasar ne hocam?
Allah seni açacak ha.
Yani şurada bir tane çok önemli geliştirme item var. Burada olması lazım. Yani Twinkle Titanite var. Onu bırakamam. Evet, girelim boss'a. Bence DS2'nin en ikonik bosslarından biri. Looking Glass Knight Shield hem yaptığı hareketle hem de kendisini bayağı özgün olmasıyla tatlı bir boss. Klasik bunda da arkadaşlar Oh. Kalkanının olmadığı taraftan oynamak da en mantıklısı. Zaten kalkanın olduğu taraftan hiç hasar yemiyor. Bizim hasarımız da gerçekten kötü buna karşı. Ağır atakla oynamak daha mantıklı gibi duruyor. Hem de o da çok terse kalıyor ya. Kalkanına vurduğunuz gibi hasar yemiyor. Üzerine bir de sizi geri sektiriyor. Bayağı problem aslına bakarsanız. Bir kere zaten combo yapamıyoruz. Oo, şimdi geldik zaten imza hareketine. İmza hareketi şu arkadaşlar. Bir tane NPC spamlıyor. Yanlış bilmiyorsam tamamen götten sallama bilgi de olabilir. Kendisi eğer burada online oyuncu varsa ve invade atmak istiyorsa kendisi online oyuncu da çağırıyor. Böyle bir özelliği var diye biliyorum. Tamamen yalan da olabilir. Bir blogda okumuştum. Hani onlar da götten sallamış olabilir. Okuduğunuz her bilgiye inanmamak lazım ne dostum.
Heykel de zor.
Tam şuradan vurmak lazım. O da bu silahla çok zor ya. Tersimize kalıyor.
Oy.
Ve düşürdük Looking Glass Knight'ı. Ayrıca tüm zırhını kullanabiliyoruz. O da çok güzel. Baya güzel zırhları var. Ortam fenasal. Burası da iyidir bu arada. Yani buradan çıkan itemlar da gayet güzeldir. Şimdi buradan daha aşağı gidiyoruz ve sonunda ulaşmak istediğimiz yere ulaşacağız. Ulaşmak istediğimiz yere ulaşıyoruz ama şöyle bir problemimiz var arkadaşlar. Çok güçsüzüz aslında buraya bakarsak. Yani Looking Glass Knight'a verdiğimiz hasardan görüyorsunuz. Buraya karşı oldukça güçsüzüz. Bunun en büyük sebebi bir tane boss'u tamamen atlamamız. Sırf şey yapacağız diye, daha erkenden alacağız diye silahı. Şu an bir boss'u atlamış durumdayız. Ve ana şey boss'tan biri. Ana 4 boss'tan biri kendisi. Ben 1 milyon soul açtım kapıyı. Eğer 1 milyon soul toplamadıysanız şu zamana kadar zaten ana 4 boss'u kesmeniz gerekiyor. Shrine of Amana. Şimdi istediğimiz yerdeyiz. Bundan sonraki bölüm dostlar Shrine of Amana'ya bitireceğiz. Ya da bitirmeden direkt paslı kılıcı alıp da yoluma devam edebilirim ama paslı kılıç tahminim bu taraf, bu site'de değil. Bir de bunun daha ilerisi var o tarafta.
Shrine of Amana arkadaşlar oyundaki en kanser bölge bence. Açık ara farklı. Bayağı zor bir bölge. Ama bizde bundan var. Bolca yay alacağız. Bolca ok alacağız bu arada. Hani bolca. Çünkü burası oksuz harbiden zor mekan. Neyse bir güçlendirmelerimizi yapalım, geliştirmelerimizi yapalım. Videoyu da burada bitiririz. Hemen ilk önce bir zırh setine bir bakış atalım. Bakın burada. Okuyalım hemen bunları da. Looking Glass Knight tarafından giyilen maske. Metalden yapılmış ancak yüksek yıldırım savunmasına sahiptir. Krala sadık savaşçı olarak hizmet etmek isteyenler kralın geçidinden geçip aynalı şövalye ile yüzleşmelidir. Sınavda başarısız olanlar acımasız ayna canavarı tarafından kurban edilir. Bir level atlayalım. Bir de Looking Glass Knight'ın şeyine bakalım. Bu ne? Bitmiş her şey zaten. Vitality mi 30 biliyorduk en son? Öyleydi galiba. Hemen bir de Looking Glass Knight'ın ruhuyla yapılan kılıca bir bakalım. Evet. Torned Great Sword ve kendisi King's Mirror. İki tane item dönüştürüyor. Looking Glass Knight ruhundan yaratılmış büyük bir kalkan. Büyüleri saptırabilir. Kaledeki aynanın başka bir dünyaya geçiş yolu olduğu söylenir diye de bir açıklaması var. Büyüleri saplatabilen bir kalkan kendisi. İlginç bir kalkan. Özelliği o. Atılan büyüyü direkt geri yollayabiliyor. Zaten büyü kullanıyorsanız ve Looking Glass Knight önüne doğru tuttuysa kalkanını o da geri yansıtıyordu. Looking Glass Knight'ın ruhundan doğan bir Great Sword. Güçlü saldırı gizli gücünü ortaya çıkarıyor. Kötü bir şeyden korkan kral kaleden kaçtı ve bir daha geri dönmedi. Ancak onun emirlerine sonsuza kadar sadık kalan savaşçısı ona meydan okuyacakları ortadan kaldırmaya çoktan hazırdı. Ağır saldırı içindeki gizli şeyi açığa çıkarır. Alıyorum. Ya da bunu almak yerine ya büyük ihtimal hemen bir bakalım arkadaşlar. Nasıl bir kılıçmış. Ben hiç kullanmadım. Hiç endamını da duymadım. O kadar da güzel değil galiba. Ne eksiği var? 14 Fate. İlginç. Ne vuruyor? Yıldırım. Aslında tam benim tarzım ha. Sevdiğim tarzda. Yani büyük ihtimal yıldırım mıldırım çıkartıyor da bizim Fate olmadığı için kullanamıyoruz. Ha, üzücü. Evet dostlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Boss'u kestik, kaleyi tamamen bitirdik. Bundan sonrası Shrine of Amana'ya gideceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.